Merhabalar, ben diyetisyen Nurbanu Demiray. Bugünün konusu çocukluk çağı obezitesi. Bugün çocukluk çağında yaşanılan obezitenin sebeplerini, risk faktörlerini, yol açabileceği sağlık problemlerini ve önlemede, tedavide biz neler yapabiliriz bunu konuşacağız. O zaman başlayalım. Vücutta yağ miktarının artışı olarak tanımlanabilen obezite sadece yetişkinlik döneminde değil, çocukluk döneminde de sık görülen bir sağlık problemidir, hatta hastalıktır diyebiliriz. Ve görülme sıklığı da şu an günümüzde sıklıkla artmaktadır. Nedenlerine bakalım. Genetik faktörler. Eğer anne, baba fazla kiloluysa, obezite problemi varsa çocuğun da obez olma ihtimali daha yüksektir. Kötü ve yanlış beslenme. Fast food, hazır besin, yüksek kalorili, yüksek karbonhidratlı atıştırmalıkların fazla tüketimi obeziteye sebep olur. Fiziksel inaktivite. Günümüzde çocukların ekran karşısında geçirdikleri süre artmış olup hareket düzeyleri azalmıştır. Bu da obezitenin bir diğer sebebidir. Psikolojik nedenler. Bazı çocuklar olay ve durumlara karşı tepkilerini beslenme üzerinden ortaya koyabiliyorlar. Bu tepkiler genelde iştahsızlık ya da fazla yeme şeklinde oluyor. Çocuklar da genel olarak bazı sıkıntılarla, stresle, problemlerle baş etmek için fazla yeme eğilimi gösteriyorlar. Çocukluk çağı obezitesiyle birlikte obeziteye eşlik eden hastalıklarda da artış görülebiliyor. Bu hastalıklar diyabet, hipertansiyon, karaciğer yağlanması, dislipidemi, uyku bozuklukları, astım gibi birçok hastalık. Bu saydıklarımız sadece bunlardan birkaçı. O yüzden çocukluk çağı obezitesine biraz daha dikkat etmek, bu konuya yoğunlaşmak tedavi açısından da iyi olacaktır. Obezitenin önlenmesi ve tedavisinde peki biz neler yapabiliriz? Burada genel amacımız yaşam tarzı değişikliğini sağlamak olmalıdır. Genel hedef, sadece hedef vücut ağırlığı kaybı olmamalıdır. Burada düzenli fiziksel aktivite, sağlıklı beslenme yaşamın bir parçası haline getirilmelidir. Çocuklar gelişim döneminde oldukları için büyümesini, gelişmesini engelleyecek, çok düşük kalorili, gereksinimlerini karşılamayan diyet listeleri uygulanmamalıdır. Bu konuda daha çeşitli, yeterli, dengeli bir beslenme programı izlenmelidir. Bu konuda bir diyetisyenden destek alabilirsiniz. Gazlı içecek, hazır besin, fast food tüketimine sınırlamalar getirilmelidir. Bunun yerine ara öğünlerde büyüme gelişmelerine katkı sağlayacak süt, yoğurt, kefir gibi süt ürünleri, fındık, ceviz, badem gibi yağlı tohumlar, meyveler tercih edilebilir. Aynı zamanda sağlıksız e, abur cuburlara alternatif olarak sağlıklı tarifler geliştirilebilir. Hatta bu tariflerin geliştirilmesinde çocuklarınızdan da destek alabilirsiniz. Hem keyifli bir zaman aktivitesi olur hem de çocuğunuz sağlıklı beslenmiş olur. Örnek vermek gerekirse trans yağ oranı yüksek, sağlıksız, hazır cipsler yerine çocuğunuzla birlikte mutfakta vakit geçirerek kabak cipsi, kereviz cipsi, nohut cipsi yapsanız çok güzel olmaz mı? Kulağa hoş gelmiyor mu?
Çocuklar fiziksel aktivite konusunda teşvik edilmelidir. İlgilendikleri, ilgi duydukları bir spor dalı varsa mutlaka bu konuda desteklenmelidir. Televizyon, bilgisayar gibi teknolojik cihazların kullanımı günde iki saat, maksimum iki saat olacak şekilde sınırlandırılmalıdır. Zaten bu sınırlama ile birlikte hareket düzeylerinde de bir artış olacaktır. Oradan da bir katkı sağlamış olacaksınız. Çocukluk çağı obezitesinde ebeveyn davranışları da çok kıymetlidir. Eğer ebeveynin yeme bozukluğu varsa, düzensiz besleniyorsa, fiziksel olarak inaktifse, e, abur cuburu fazla tüketiyorsa zaten çocuğun da obez olma ihtimali, obez olma riski daha yüksek. Bu sebeple önce bir değişiklik yapmak istiyorsak, çocuğumuzun sağlıklı beslenmesini sağlamak istiyorsak önce işe kendi beslenmemizden başlamamız lazım. Unutmayın, çocuklar sizin yaptıklarınızı kopyalıyor, çocuklarınız sizi yansıtıyor. Bu konuda biraz daha dikkatli davranalım. Kendimiz de sağlıklı beslenelim, onlara örnek olalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.